Üçüncü Roma sorunsalı şuradan ileri geliyor. Üçüncü Roma sorunsalı klasik Roma'nın ihtişamına olan hayranlık ve bağlılıkla ilgili bir şey değil.
Hmm.
Üçüncü Roma sorunsalı dün olduğu gibi bugün de bir takım çevrelerde tamam.
Dinsel.
Maalesef tamamen dinsel. Yani ben bunu dehşetle gördüm. Mesela klasik Roma hukuku, klasik Roma medeniyetiyle uğraşan insanlar eğer laik yapılıysa Batı'da pek ilgilenmiyorlar bu sorunsalla.
Hmm.
Ama şayet dindarlarsa ve bir Katolik bağları varsa veya Ortodoks bağları buna çok kapanıyorlar bu 3.
Referansları dinse muhakkak, evet.
Roma sorunsalına. Ve üzerinde durdukları nokta tabii daimi surette müesseselerden çok lejanlar, menkıbeler oluyor.
Ama şöyle söyleyelim.
Ya mesela işte buraya girmiş Türkler,
Önce pagan, sonra Hristiyan, sonra Müslüman. Evet.
Voltaire'in komik bir tarifi var. Türkler o kapıdan girerken bu kapıdan eski kitaplarla alimler İtalya'ya kaçtılar gemiye doluşup. Bu böyleydi. Ve sizi bilmem bize okullarda böyle öğretilirdi bu. Ben ilkokul ve ortaokuldayken. Yani kapının bu tarafından Türkler giriyor mehterle, efendime söyleyeyim herhalde mehter marşıyla yürüyorlar ki berikiler kitapları mitapları toplayıp gidiyor Rönesans yapmaya İtalya'ya.
Duyuyorlar siz.
Bu komik bir şey tabii. Şimdi Rönesans'a Yunanistan çoktan tesirini yapmış. Yani Besarion dedim ama Yunanca öğreten hocalar var falan. Ve koloniler var artık Venedik'te falan, Roma'da.
Adalar sanatı var, kıyılar sanatı var, hepsi.
Sadalardan geçiş var ve devam da ediyor. Şimdi bir de öbür tarafta da var insanlar. Kardinal Cesarini gibi. Cesarini ne gariptir. Bu hemen konsillerden sonra Haçlı ordularının içindeydi. Hunyadi Yanoş'la. Varna Savaşı'nda Sultan II. Murat çok zor durumda kaldı biliyorsun. Bütün o şeyi İzladi Derbendini falan geçti Macar ordusu yanında müttefiklerle. Macarlar müthiş savaşçı, hele o kara kartallar falan içlerinde. Sonradan kurulacak o Matyas Corvinus kurdu ama yani o tip bir nüve var. İlerlediler ve Varna'da sıkıştırdılar bizim orduyu. Daha doğrusu bizim ordu oraya geçti. Fakat işte merkezi Kapıkulu askerinin önemi orada anlaşıldı. Bir anda püskürttüler Haçlıları ve zafer kazanıldı. Şimdi orada kral öldü. Polonya Macaristan kralı Ludovic ilkidir Mohaç'tan evvel. İkisi de Krakow'da gömülü onların. Ve şey de gitti, Cesarini, o da müthiş bir adam. O da Yunanca falan bilen bir Rönesans entelektüeli.
Böyle insanlar var ve tabii Isidor, Moskova'daki arşövek de bunlara katılıyor. Kiliseler birleşsin diye. Döndükleri vakit imparatorun bu talebini hiç hoşlanmıyor Bizanslılar. Meşhur laf o zaman söylenmiştir. Frengin ekmeğindense aynen laf budur. Türk'ün kılıcı evladır. Yani ölmekten daha beterdir o heriflerin ittifakı diye. İşin başında da eski azledilen patrik kim var? Gennadios.
Ha, evet.
Gennadios Ayasofya'dan atılıyor. Patriarka Kilisesi biliyorsun. Aya İrini ve Ayasofya'dır.
Ayasofya, evet.
Arada da Patrik Sarayı bulundu son kazılarda. Gidip bakın.
Evet.
Oradan şeye çekiliyor, Pammakaristos'a, Pantokrator'a yani Zeyrek'e. Ve halk orayı kuşatıp şey yapıyor, kutsuyor falan. Ve Fatih girdikten sonra tam buldu adamını, aldı onu oradan alâ-i vala ve törenle patrik tayin etti işte.
Patrik ya.
Bu politikadır.
Evet, aynen öyle. Patrikhanenin kapısında da vardır bu törenin temsili resmi, evet.
Evet, tabii olmadık şey. Mesela yalnız yemek yerken Patrik'le yemek yiyor, Gennadios'la. Asa veriyor, kıraatlar hediye ediyor ve vüzera ona refakat ediyor çıkana kadar falan.
Bu nasıl bir öngörüştür, değil mi?
Bu öngörüş Hristiyan dünyasını bölmeye dayanır. 1481'de Roma'ya çıksaydı ki yaş ölmesi çıkabilirdi zaten orayaydı galiba hedef. Orada da kim bilir ne yapacaktı. Yani o bir zekadır, bir dehadır ve o deha ilimle mücehhezdir. Yani Yunanca çok iyi bilir, okur.
Ya.
Bunu biz demiyoruz, kendi de demiyor. Türkler de demiyor.
Kitapları, değil mi?
Tamamen Langusi gibi Venedikler, Kritovuloslar falan okuduğu kitaplar ortada. İtalyanca çok rahat konuşuyor zaten.
3 dilde tarih yazdırıyor bir kere, değil mi?
Arapça, Farsça. Evet ve Arapça, Farsça da kendi yazabiliyor. Yani çok önemli bir bilgisi var adamın. Çok bilgili biridir o. Ve bir Rönesans senyörüdür. Sarayı Çin porselanından tut da 12.000 parçayı ona borçluyuz bir yerde.
Evet. Bellinilerden Çin porselenlerine kadar, evet.
Bellini'nin portreleri, efendime söyleyeyim, heykeller toplattı, Greko-Roman parçalar, büyük parçalar. Yani kendisinden sonra Bayezid'in attıramadığı büyük sütun başlıkları avluda. Gelin bakın.